Merhaba değerli arkadaşlar. Nisan ayının <clears throat> örnek sorularının ikincisiyle devam edelim. Arkadaşlar, kolonya üreten bir fabrikada iki farklı boyutta kolonya şişesi mevcuttu. Aşağıda biri iki yüz milimlik, diğeri de beş yüz milimlik olan iki tane kolonya şişesi verilmiş. Birinin fiyatı on lira, diğerinin fiyatı yirmi üç lira. Bu fabrikada gün içinde iki yüz milimlik ve beş yüz milimlik şişelere doldurulan kolonya miktarları eşit. Arkadaşlar, iki yüz milimle beş yüz milim nerede eşitlenir? Ekokuna bakarsınız. Ekoku nerede olur arkadaşlar? Ekoku iki yüz ve beş yüzün ekokunu hesaplayacak olursanız bin olarak bulacaksınız. Hemen kalemimizi alalım. iki yüz ile beş yüzün ekoku bin olarak hesaplanır. Direkt ekok yazayım. Eşittir arkadaşlar bin yazdım. Şimdi bin milimde eşitleniyor ama bin milim için şuradan beş tane değil mi? beş tanesi bin milim oluyor. Yani bir litre, yani elli lira. Buradan iki tane alırsınız kırk altı lira. Nerede eşitleniyorlar? Binde. Yani bir litrede eşitleniyorlar. kırk altı ile elliyi toplayın. doksan altı lira. Birer litre eldemiz, birer litre aldığımız zaman toplamda kırk altı lira öderiz. Tamam mı? Şimdi diyor ki bin beş yüz liradan fazla ödeyecek. O zaman doksan altının hangi katı bin beş yüzü geçer? Ortalama olarak düşünüyorum. doksan altı yüze yakın bir sayı. on beş tane alırsa bin beş yüz etmez bile, değil mi? yüz liradan bin beş yüz ediyorsa doksan altı liradan on beş tanesi bin beş yüz etmez. O zaman on altı taneyi hesaplayalım. on altı tanesini hesaplayacak olursanız bin beş yüzü geçerse demek ki on altı tane doksan altıymış. O halde bunları çarparsanız altı kere altı otuz altı, altı kere dokuz elli dört, üç daha elli yedi. Bir kere doksan altı doksan altı. Topladınız arkadaşlar. Kaç oldu? on üç, bin beş yüz otuz altı etti. Arkadaşlar bin beş yüzü geçti mi? Evet. O zaman cevap bin beş yüz otuz altıdır. Bu sorunun çözümü bu kadar. Bir sonraki soruyu kaç dakika sürdü? Kısa sürdüyse bir sonraki soruyu da buna ekleyelim arkadaşlar. Çünkü uzun soruları tek videoda toplamak istiyorum. Tamam. Geçiyoruz ikinci soruya. Evet. Üçüncü sorumuz şu şekilde: bir mağazanın duvarında bulunan eşit uzunluktaki iki rafa tabloda özellikleri verilen iki çeşit saksı aynı özellikteki saksılar da aynı rafa gelecek şekilde dizilmişler. Arkadaşlar çapı yirmi olanlar üstteki rafa, çapı otuz olanlar alttaki rafa, alttaki raftakiler on sekiz lira, üstteki raftakiler de on iki lira. Saksılar raflara birer birer dizilmiş. Başta ve sonda arada boşluk bırakılmamış.
Rafların her birindeki saksıların toplam satış fiyatı birbirine eşit. Yani bu raftakilerin her biri aynı fiyat, yukarıdakilerin her biri aynı fiyat. Zaten söylemiştim on ikişer lira, otuzar lira. Arkadaşlar fiyatları birbirine eşit ve yüz on T L ile yüz yetmiş T L arasında olacakmış arkadaşlar. Şimdi yüz on ile yüz yetmiş T L arasında ise mesela şunları alacak olursanız o küçük kırmızı olanları, kırmızı şeritli olanları alacak olursanız arkadaşlar. Şöyle diyebilir misiniz? En az on tane almalı ki, değil mi? dokuz tane alırsan yüz sekiz lira yüz ondan az olacak. Yani on tane olabilir, on bir tane olabilir, on iki tane olabilir. Bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Şundan da otuz olan çapı on sekiz lira fiyatı. on tane kutu aldığınızı düşünün. yüz seksen lira, yüz yetmişi geçer. O zaman dokuz tane olabilir, sekiz tane olabilir. Bu şekilde düşüneceksiniz. Peki arkadaşlar, en önemli yeri yirmi ile otuz, asıl konumuz EBOB EKOK konusunda yirminin ve otuzun katı olacaksa yirmi ve otuzun ekoku kaçtır? altmıştır değil mi? yirmi ile otuzun ekoku altmıştır. Onu da hesaplamasını size bırakıyorum. Şu uzunluk altmışın katı. Şu rafın uzunluğu altmışın katı. altmışın katı ama ne olacak? En az on tane almışsam yüz yirmiyi geçecek. Değil mi? En az on tane almışsanız yüz yirmiden on tane aldıysanız çapına bakalım. yüz, fiyatı yüz yirmiyi geçecek. Çapının uzunluğu yirmi olduğu için on çarpı yirmi ne olur? iki yüz. iki yüzü geçecek. altmışın katı iki yüzden fazla. altmışın katı iki yüzden fazla olacak. O zaman K'ya ne verebiliriz? dört verseniz iki yüz kırk. Bakın şıklarda iki yüz kırk var. iki yüzü geçeceği için bu iki şıkkı eledim. Ama üç yüz olabilir mi? En fazla dokuz tane alıyorduk. dokuz kere üç yirmi yedi. Aşağıdakine göre en fazla iki yüz yetmişe kadar gidiyor. üç yüze ulaşamayacak. O zaman cevabımız iki yüz kırk olacak arkadaşlar. Ee, kaç olmuş olur o zaman? sekiz tane. Aşağıdakilerden sekiz tane. Yukarıdakilerden de on iki tane olursa iki yüz kırk olur. Bu şekilde sorumuz. Ee, arkadaşlar bir sonraki soruya geçeceğim. Yalnız videoyu parça parça atmalıyım. Ee, bir sonraki soruya geçmeden önce bunu yükleyeyim. Diğer sorunun çözümüne başlayayım. Görüşürüz arkadaşlar.